Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir animasyon videosuyla daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Dh Animation ve Wmani Channel yapmış olduğu arkadaşlar mükemmel 3 tane animasyonu sizlerle beraber izleyeceğiz ve bakalım Ice Cream Road'un hikayesi nereye gidecek ve Scary Teacher'a ne gibi şakalar yapacak, bunları sizlerle beraber göreceğiz. Eğer de açık devamının gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın. Şöyle play deyip başlıyoruz. Haydi bakalım. Nerede kalmıştık? Scary Teacher. O müzik dinliyor, birazcık kısalım, bir daha birazcık kısalım. Scary Teacher'ımız müzik dinliyor arkadaşlar. Bakalım. Oğlum çok kötü çalıyorsun. Aha fişi çekti. Fişi çekti. Çok ses yaptın demek ki. Tani, Nick. Ne yapıyorsunuz? Hehehehehe. Ne diyor? Buralardan hemen defolup gidin diyor. Vallahi kafanızı kırarım dedi galiba. Aha ikisini de tutup attı. Vallahi ikisini de tutup attı. Aa şu anda gene bir plan yapıyorlar. Kesin Scary Teacher'ın ağzını burnunu kıracaklar arkadaşlar. Gene planları fena. Aha. Scary Teacher'dan kaçamazsın işte öyle. Ne oldu? Aa, çıldırdı çıldırdı. <laughs> Bak ikisi de böyle şu anda arkadaşlar. Aa o ne lan? Koyun ne alaka? Koyun ne alaka onu anlamadım. Koyunu ne yapacağız? Şu anda ders veriyor. Bu bir koyundur. Bunların diyor beyaz beyaz tüyleri olurlar. Aha 1 2 3 3 1 2 3 dedi. Şimdi ne olacak? Ana Scary Teacher bayıldı. Scary iyi misin?
1, 2, 3.
Ha saymayı öğretiyor. Saymayı öğretiyorlar. Oha! Tabloya bakan bayılıyor arkadaşlar. Bence bunda bir iş var. Hesap makinesini aldı. Hesap makinesini ne yapacaksın ki? 40.2 çıktı. Ha gülüyor. Neye gülüyor? Bir anlamadım burayı. Aa başardı. Başardı. Soruyu çözünce şey oldu arkadaşlar. Kendine geldi. Buldum diyor, buldum diyor. 840'mış. Doğru mu hocam? Aa yanlışmış, yanlışmış ya. Nasıl yanlış olur ya? Aha. Şu anda sallanan bir saat. Bunları hipnoz ediyor arkadaşlar. Hipnotize ediyor. Buna odaklan, odaklan. Evet. Aha soruyu bildi. Ah ne yaparlarsa aynısını yapıyor. Scary Teacher dans ediyor. Bunlar da dans ediyor bak. <laughs> Güzel güzel dans et dans et. Bu arada arkadaşlar DH Animation'ı ve Wmani Channel'ı açıklama kısmına bırakıyorum. Onların kanalına da gidip oradaki videolara ulaşabilirsiniz. Tamam. Şimdi neler olacak? Scary Teacher kesin kötü bir şey yapacak arkadaşlar bunu. Allah! Bir şeye bastı. Gitti. Her şey gitti vallahi. Her şey gitti. Lan! Aha. Bütün hepsini tuttu. Helal olsun sana Scary. Aa saat düşüyor. Saat düşüyor. Aa düştü. Tuttun onu. Tutamadın. Allah gene zil çaldı. Uyanacak şimdi. Hepsi uyanacak. Aha uyandılar. Hipnoz etmişti bunları biliyorsunuz. Bunlar geri uyandı.
Çıldırıyor, çıldırıyor, çıldırıyor. <laughs> Başarıyla tamamlayamadı. Bu sefer Scary Teacher'a şaka yapacaklardı arkadaşlar ama olmadı. Aha! Ice Cream ve babasının macerası kaldığı yerden devam ediyor. Bakalım ne olacak şimdi. Yeni bir bölüm çıktı arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber onu izleyeceğiz. Kim bu? Joseph değil mi?
I'm sure you'll never find me here.
Sen, burada beni bulamayacaklarına kesinlikle eminim diyor. Burada kimse beni bulamaz dedi. Ne olacak? Joseph kaçıyor arkadaşlar. Evan'dan gelmişti hatırlıyorsanız. Evan'dan kaçıyor şu anda. Kaç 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 kaç. Helal olsun sana. Helal olsun sana. Fena kaçtın. Aha. Bu kim? Ha, Joseph gene arkadaşlar. Rod'un babası. Helal olsun sana Rod'un babası. Helal olsun sana. Nereye gidiyor? Nereye geldi lan bu? Böyle ıssız bucaksız bir yerlerde. Şu anda. Kapıyı da açtı.
I'll have to watch these freaks from here. They don't know that I have a secret
Ha, buradan diyor korkakları izleyebilirim dedi. Burası gizli bir şeymiş arkadaşlar. Yuva gibi bir şey. Tamam. Aha, Evelyn şu anda Boris'in orada. Aa, aşağı düşmedi. Boris şu anda biliyorsunuz Rod'un şeyi adamı olduğu için I need find Rod diyor.
I need to find Rod.
Rod'u bulmam lazım diyor.
I found you, you bastard.
Aha, buldu onu. Kameralardan izliyor. <laughs> Nasıl gülüyor bak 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 Joseph.
This stupid idiot is trying to detect me on the cameras.
Ha, diyor ki bu salak diyor bu kameralardan beni bulmaya çalışıyor dedi. Kesinlikle bulamaz.
Strange. I looked through every cell where Joseph could hide, he could not leave the factory.
Garip diyor. Buradan çıkmış olamaz diyor.
Rod, have you found Joseph?
Bütün her yere baktım diyor.
No, Mom, I don't understand where he could have hidden, he's nowhere to be found.
Joseph'i buldun mu diyor. Hayır anneciğim. Nereye saklandığı hakkında bir fikrim yok diyor. Onu hemen bulmamız lazım dedi. Ama Joseph sizden daha akıllı çıktı. Her yere kamera kurmuş bile sizi izliyor ya.
They seem to be trying their best to find me. I need to come up with a plan for further actions.
Evet, plan varmış arkadaşlar. Joseph'in bir planı varmış. Plana göre devam ediyor. Bu arada Jay.
Well, our last hope of getting out of here now lies dead on the floor.
Aha.
Jay screwed up again.
Jay şu anda diyor gene batırdı diyor arkadaşlar. Gene batırdı bu işi diyor. Karşımda ölü gibi yatıyor diyor. Rod. Bakalım ne olacak arkadaşlar bu Rod.
I'm tired, and I'm hungry.
Yoruldum diyor. Ve acıktım dedi.
I think I'll order a pizza.
Sanırım diyor pizza sipariş edeceğim dedi. Aha. Arıyor şu anda. Evet arıyor.
I wonder who this idiot is talking to on the telephone.
Bu salak diyor kiminle konuştuğunu bulmam lazım diyor telefonda. Dondurmacı adam pizza siparişi veriyor ya. He he he. Pizzayı da arkadaşlar kesin bu Joseph götürecek.
I think I know who Rod called.
Evet şu anda arkadaşlar ikinci animasyonumuz da orada bitti. Joseph'in saklandığı yeri gördük ve hala Ice Cream Rod'un bunları aradığını gördük arkadaşlar. Ve kesinlikle bir şeyler olacak bir sonraki animasyonda. Çok heyecanlıyım. Şimdi Scary Teacher'da gene ne oluyor? Oha! Büyücü olmuş lan bu. Büyücü. Oğlum. Ulan kurbağa yapıyor bu. Aa, kurbağa sakın yeme. Allah.
Kurbağalar sinek yiyebilir arkadaşlar. Bu da onu yedi. Alkış. Alkış. Lan ne yapıyorsun? Tani. Nick. Helal olsun sana. Ha, Nick de onu kıskanıp arkadaşlar sihirbazlık öğrenmeye çalışıyor. Ne yazıyor da? How to do magic. Sihir nasıl yapılır diyor. <laughs> Yaparsın sen bunu, hadi bakayım Nick. Güveniyorum lan sana Nick. Haydi Nick'cim. Aha. Sihirbazlık şapkasını takmış. Ne çıktı şimdi? Dur dur dur. Ne hayır diyor. Bekle diyor. İyice salladı. Evet. Evet. Hadi Nick. Çıkar bir şey artık. Yapabilirsin bunu. Aa, hiçbir şey yok. Aa, ne çıktı? Elma. <laughs> Tavşan çıkması lazımdı ama. Olmadı ki Nick ya. Aha, şu anda parmaklarını gösteriyor. Evet. Parmaklara odaklan, odaklan. Evet. Evet. Aa, takıldı takıldı ya. Allah, gülün ucu koptu ya. Gülün ucu koptu ya. Aa, kart. Şimdi kart şeyi ama bir tanesi kapalı. Ama Nick başarısız yapıyorsun hep ya. Attı. Beğenmedi. Bak işte beğenmedi. Gördün mü Nick? Başarısız olduk. Yapabiliriz bunu. Güven kendine. Aha, elini tuttu. Elini tuttu.
Okay.
Okey. Tamam tamam dedi. Son bir şans daha veriyor arkadaşlar şu anda. Son şansını da iyi kullan Nick. Ne yapıyorsun? Oğlum karta çiziyorsun ama. Ana, hipnoz etti bunu gene. Bunu gene hipnoz etti. Ulan Spider-Man gibi ağ atıyor. Oha. Spider kadın oldu. Oha. Spider kadın oldu. Yanlış sihir yaptın. Yanlış sihir yaptın. Hemen düzeltmen lazım onu. Evet. Allah, bu sefer de kurbağa oldu. Lan kız ayvayı yedi, kız ayvayı yedi. Allah, her şeyi yedi. Oo, bu bildiğiniz büyücü oldu lan gerçekten. Aha. Lan yalıyor. Köpek oldu şimdi de. Yok, köpek değil. Ne oldu lan bu? Kurt oldu. Oluyor. Kaç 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 kaç. Anam. Vallahi fena yapar. Vallahi fena. Oha, kapıyı kırdı lan. Bak bu adam ne güzel yapıyor. Sihirbazlığını öğrenmiş. Helal olsun sana. Sana helal olsun. Aha. Hemen beni kurtar diyor. Hemen beni kurtar diyor. Allah. Aa, bak bu da Harry Potter olmuş bu da. Elektrik şoku verdiğini kendine geldi sonunda. Nani. Sonunda kendine geldi arkadaşlar. Çok sinirli ama. Nick'e çok sinirli. Kaç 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 Nick. Kaç lan. Kaç kaç. Aha, sopayı sen yedin ama sonunda. <laughs> Neyse arkadaşlar, 3 animasyonumuz da bu şekildeydi. Hangisini daha çok beğendiyseniz yorumlara kesinlikle yazmayı unutmayın. Ekrana çıkan diğer tıklayabilirsiniz. Sonra çok güzel videolar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.